Bekliyoruz. Beklediğim bir dizi var mesela. Yine de böyle bir <laughs> yandan bir telefonuna baktığında oluyor abi.
Bakıyorsun.
Eskiden olmuyordu.
Bir gün 25 saat olsa o fazladan bir saatte ne yapmak isterdin? Ne yapmak isterdin?
Yani bu da yine şey Ya gibi beyaz kaydıracaksın ve uyuyacaksın yani.
Hiçbir şey yapmak istemezdim.
Başka bir şey değil. Bu yine insanları değerli hissettirme sorusu. Yani sanki Avrupa Leonardo da Vinci de işte böyle her gün çizim yapıyor. 3 saat uykularla falan çalışıyor da o bir saatleri ya yok dersin bir saat daha fazla beyaz kaydırayım diye bir şey olacak abi.
Uyumak güzel ya.
Bu insan o şey zaman. Abi artık kimsenin zamanı bence değerli değil. Herkes böyle bok gibi zamanı ben dahil harcadığı için.
Çok hızlı geçiyor ya şu anda. Yani şey oluyorum.
O 40'tan sonrası için gibi mi?
Ya gün ne ara başladı, ne ara bitti gün ya falan oluyorum ya. Bitiyor ya.
Günlerim diyorsun, yıllar mı hızlı geçiyor?
Yıllar geçmiş oluyor zaten. Aa falan oluyorsun ama gün çok korkutucu bir şey.
Evet.
Kaydıraktan kayar gibi ya.
Bir de hele çok verimsizler harcadıysan gününü yani. Birçok siniri bana o yapıyor. Kendimle o Sinan Efendi'li konuşmalar yapıyorum.
Sinan Efendi yine bir gün bitti.
Aferin Sinan Efendi, aferin, aferin. Ve ne yaptın?
Geçmiş olsun.
Bok gibi geçirdiğin şeyi var.
Aslında şöyle yapsan, ben bugün hiçbir şey yapmayacağım. Sabah kalktın, bugün hiçbir şey yapmayacağım desen bence bir tık daha gururlu.
Ve bir şeyler de yapabilme ihtimalim var değil mi?
Daha haysiyetli bir şey.
Bir şey de yapamıyor. Evet evet.
Yoksa
Çok gururlu bir haysiyetli bir durum canım. Ben bugün bomboş duracağım değil. Sen o gün bir heyecanla dur yaparım ya falan da bir iş hallederim diyorsun ve hiçbir iş halletmiyorsun. Küçük bir iş bile halletmiyorsun ya.
acaba bunu bir gün yapabilir miyim diye düşünüyorum şu anda. Bir gün kendime bir gün bir şey vereyim.
Hiç yaptın mı hayatında?
Ya eskiden çok, çok yapardım.
Ama çok çalıştığın zaman yapıyorsun bir gün. Yani böyle zaten çok aşırı çalışmıyorsan hak etmemiş de oluyorsun.
Ya eskiden olurdu. Ya bugün şey yok, bomboş takılayım falan dediğim oluyordu. Öyle bir şey artık pek olmuyor.
Abi hak etmek gerekiyor galiba ya. Mesela zaten bomboş takılırken bugün de bomboş takılacağım kadar da <laughs> yani çok yoğunken bugün hiçbir şey düşünmeyeceğim. Hak etmek gerek abi. Tatil gibi bu boş günde hak etmek gerekiyor.
Evet.
Çoğu zaman hak etmiyoruz ben kendi adıma.
Normalde mesela oyun oynardım. Oyun bulamıyorum. Güzel. God of War sıktı. Ghost of Yotei sarmadı.
Aldım ben de onu aldım bir şey yaptım.
Sarmadı ya.
Yani bir yaşımız mı geçti abi ya?
Sarmadı. Ya.
Bak bu Red Dead Redemption aldım ben de.
Ha, of.
Diyor ki 0.01 alan açtınız. Ya <laughs> nasıl bitirebilirim bu oyunu?
<laughs>
Yani böyle iş gibi duruyor şu anda bir. Mesela gardırobu ben şu an yenilemem gerek. Kapağı falan filan. O gardırop gibi evde bekliyor oyun.
Akşam PlayStation'ı açıp bana hani enerjimi tükenmeden geçireceğim o son bir saatte atla gezmek istemiyorum ya.
<laughs> Yani evet abi ya.
Atla geziyorsun yani her yere at, at.
Yani ben bu kadar açık arazide şey ya abi. <laughs> Yani evet yolumu şaşırıyorum. Günlerce boktan yerlerde yani çok sıkılıyorum artık gezmekten.
Birilerini öldürmek istiyorum ben.
Çok zor bir şey yapıyor.
Kılıçtan geçirmek istiyorum.
Ya atını besle diyor, kamp kur diyor böyle o at besleyeceksin <laughs> yani.
Moğol işgalcileri. <laughs> Ya çok anlamsız ya.
Yani evet. Kamp kuracaksın, at besleyeceksin.
Oyun da bulamıyorum. Aslında oyun oynamak benim için müthiş bir, gerçekten inanılmaz bir meditasyon benim için.
Oyun şöyle ben evet. Oğlanla çok seviyorum.
Her şeyi unutabiliyorum.
It Takes Two diye bir oyun bulmuştuk.
Ha.
Çok mutlu olmuştuk. Ben mutlu oldum. Oğlanla. Oğlan ya beni eğiliyor. Yani beraber oynadığımız oyunlara bayılıyorum.
<laughs>
Oğlan gidince hiç elime almıyorum böyle.
Şey yapıyor mu ya?
Yapıyor.
Bakıyorum böyle.
Çok çok oldu. Çok oldu.
Bu adam benim babam.
Ya şeyde o çok yaşadık. Senin bildiğin God of War'da. Orada bir baba oğul var ya. Ya benim sürekli büyük işleri ona verip ve ilk kadar kolejde okudun al falan diye bitip böyle ya baba deyip şeyleri benim dur ya bir balta atacaksa bir bilmece sözecekse ben yapayım deyip çok boomer oynadım onunla ya.
<laughs> Bir balta atarız ya.
Her şeyde çok o bakışını hissettim ya. Bu ikili oynadım oynadım ikimiz aynı anda bir şey becermesi gerek ve ben son dakika <laughs> yaptığım için orayı alırken buradan sıçıyorum falan böyle.
<laughs> Ah babacım ya. Kasketinle oyna.
<laughs> Tam köşe kasketimle 8.
8 köşe miydi? Kaç köşeliydi onlar? Ne kadar çok köşeliyse o kadar daha zor oyun oynuyorsun.
Kafam da köşeleşiyor <laughs> tabii tabii.
Hani mesela biraz iyi oynadığın zaman 6 köşeliye geçiyorsun.
Tabii tabii.
Sana veriyorlar onu.
Bak futbol şeyde FIFA'da şey orada kafa kafaya. FIFA'da kafa kafayım evet.
FIFA'yı oynuyorsun ya.
Yaşlandık be.
Yaşlandık evet.
Evet canım benim.
Bugün her anlamda Manchester günü.
Hakikaten hava da öyle, şey de öyle.
İçim sıkkın.
Doğru doğru abi.
Olmadı yani bugün.
Bu arada bahsettiğim o şey de yoktu. Çok otomatik şey gibi, bug gibiydi seyirci. Yapay zeka gibiydi.
Bir futbol izleyicisi mi?
Açılınca böyle otomatik bayraklar açılıyordu şeylere. Açıldı. Şey yaptılar böyle. Sanki şey biri düğmeye basıyor gibi. Gol anında çok seviniyorlar. Şey gibi, yapay zeka gibi bir şey olmuşlar.
Müsabaka heyecanı. Eğer çok kanalize olursan, ya ben mesela şeyde çok fena koptum. Voleybol o şampiyon olduğumuz maç vardı ya. Abi çok fena koptum.
Bedava mutluluk. Bedava mutluluk abi. Bir koptuğun şey oluyor abi. Formula 1 izledin mi hiç?
Yok.
Ya ben bir kere gittim. Son geldiklerinde 30 kilometre yakın yol yürüdüm. Öldüm yani böyle. Kavimler göçü gibi.
Hiç anlamadığım bir şey.
Yağmur yağıyor. Alkol marka hiçbir her şeyin satışı yasak böyle yani çok perişan geldim dedim ki inşallah burada hepiniz havalarda takla atarsınız. Yani o kadar buraya gelmem için o gerekli yani böyle.
<laughs>
Abi ilk motor hanım çok heyecanlıydı böyle. Yani inanamıyorsun televizyonda duyduğun gibi değil.
Çok yüksek.
Falan çok güzel geliyor. Ama abi sonra tur bindirdiklerinde bir işte emmeye dönüyorsun şeyde yani <laughs> bu kadar şeysiz skor yok, kim önde kim geride, spiker yok ki anlatmıyor.
<laughs>
<laughs> Böyle artık. Ya bizi salın da gidelim ve ben geldim yani.
Brad Pitt'in Formula filmini izledin mi?
Yok onu izlemedim.
Çok iyi. Bak öyleyse izle.
Abi çok iyi de formülü bozan şey şu şimdi. Koca pistte tamam sen bir tribünsün.
Ya çünkü orada şey izliyorsun yani.
Sen. 5 dakika orada bir şeyler oluyor. Hiç görmüyorsun. Televizyonda yok böyle. Ne geçiyor.
<laughs>
Yani 10 dakika bir ne oluyor ve onun da izlenir bir tarafı yok yani. <laughs> Tabii canım.
Uyuyakalıyorsun. Ne oluyor?
O kadar bir şey.
Evet.
Sonra orada ne oluyor? Ben her şeyi görmem gerekli.
Ben mesela Formula'da olsam şeyde olmak isterdim. O pitte olmak isterdim.
Bitti.
O mühendislerden olmak isterdim.
Evet.
Böyle işte şey diyor mesela. Rüzgarlığı biraz yukarı kaldırdım. Artık işte aerodinamizmi biraz daha arttı falan.
Tabii tabii.
O tayfadan olmak isterdim. Çok zevkli.
Abi çok o artık şey oldu ya bunu eski yeniyi gösterdikleri bir video geldi önüme. Eskiden böyle bayağı 30 saniye süren, eski derken şeyde yani 2000'lerde falan 30 saniye geçti. Şimdi 5.7 ya sen abi yani o inanılmaz bir süre ama şey stresi de bana şey geliyor yani <laughs> orada vızvızcısın mesela.
Zart zurt. Aynen. Aynen. <laughs>
<laughs> Ya Milyon dolarlık sektörde şu <laughs> ya bir evet çok stres o bijon işi yani.
Bijon anahtarı sökücüsün sen.
İşi ne olsaydı ya senin? Ben bijoncuyum abi 22 yıldır falan diye.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten söylüyorum. Ben mühendislik yapmak isterdim ya. Harbici mühendislik yapmak çok isterdim.
Abi ben de evet yani.
Yapamadım. Bana nasip olmadı. Asfalt işine girdim. Bir rezilliğin içine. Hiç hesap yok, kitap yok. Amele gibi takılıyoruz, döküyoruz.
Ya şey çok geliyor bana o kadar uzak ki ben sadece şey yani birazcık matematik bilmek isterdim.
Sıçıp batırdık her şeyi.
<laughs> Yani mühendislikten önce gerçekten biraz matematik bilmek isterdim.
Ya şimdi mesela
Şimdi şey okuyorum ben İhsan Oktay Anar'ın 7. gün romanı şimdi tekrar okudum. Orada bir Zeppelin inşası var romanın içinde ve gerçekten de şey bazı mekanik şeyleri de böyle bugün de bunu yaptılar demiyor. Anlatıyor her şeyi falan. Bilmememden
300 metre sonra hafif sola yönelin.
geliyor ama orada bir şey oluyorsun. O kitabı çok seversin.
şimdi 4 senelik inşaat okulunda inanılmaz hesaplar yaptım bak gerçekten. Harbiden ben bile dönüp bakıyordum. Ulan ne yaptık biz?
Çok güzel değil mi bu? Evet.
Abak işte formül kitabı.
Hafif sola yönelin.
Formüller o kadar uzun ve abak deniyordu ona.
Abak mı? Ha.
Abak denen bir formül kitabı var. Hani çözerken açıp formüle bakıyorsun.
Aa bak gibi bir şey mi?
O formüle biraz öyle bir şey.
<laughs> Yani, evet tamam.
Yerleştiriyorsun, bilinmeyenler falan zaten bir tane bir şey kaydırsan sıçtın batırdın yani. Çok şey ve sayfalarca süren sorular vardı yani. Bir sınav bir soruydu mesela.
Abi
Kağıt alıyordum böyle. 6 tane kağıt alıyorsun. Hepsini dolduruyorsun. Öyle bir hesap yapıyorsun yani. Beynim artık son noktada abi. Deli gibi şey yapıyorum falan.
çok zevk veren bir şeydir.
Okuldan mezun oldum. Bir daha hesap yapmadım hiç. Hesap yapmadım.
Ama en azından o tadı yaşamışsın ya. Ben hiçbir zaman.
Çok zevkliydi ya. Böyle devam etseydi ben yapardım. Yani aslında zeki de adamdım biliyor musun? Hani yapıyorduk yani.
Abi yine zekisin canım benim.
Çelikten ben BA ile geçtim abi.
Niye yapar? Vay be yavrum.
Çelikten geçmek yani.
Ya böyle öğrenmek çok güzel. Şimdi ben felsefe okuduğum için sen de okuyabilirsin ha. Dışarıda sana yeterli literatür okursan çok iyi hocalardan dinlemek ayrı bir şeydi iyi hocam varsa ama mühendislik böyle bir şey ya. Onu çözebilmek falan filan çok zevkli bir şeydir.
Mühendislik. Ya çok yani aslında tadı yerinde de yani uygulayacağı alan lazım.
Ama o roman okuma abi. İhsan Oktay'ın. Bak o evet.
7. gün. Okumayacağım muhtemelen.
Ben mühendisliği seviyorum diye dedin yani.
Yani seviyorum da kitap okuyacak kadar değil. Yani kitap okumak geçti artık bizden. Bir kere zaten yakın gitti.
Anladım. <laughs>
<laughs> Şöyle falan okumam lazım artık.
Öyle diyorum.
Uzaklaştıkça da şey oluyor.
Gözlük
Bir gözlük olabilir de onu da şey yapamıyorum. Yani gözlükten şu yüzden kaçıyorum. Mesela ben kitap okurken Defne gelecek ve baba diyecek, ben de şöyle bakacağım. Efendim diyeceğim, onu istemiyorum.
Evet. Evet. Ama o ben evet.
Çocuğum beni şöyle görmesini istemiyorum.
Onun için böyle gözlüklerimiz var işte yani.
Neyden? <laughs> Bu şey mi oluyor?
Çaktırmadan bakabileceğin. Altı yakın. Evet.
Altı yakın, üstü uzak.
Normal. Evet. Tam bir zampara gözlüğü.
Güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Volkan abi.
Evet Sinan abi.
Özlemişim sana. En azından birbirimize iyi geldik. Başkasına iyi gelemesek de elimizden gelen budur artık yani.
Neyse.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Ama yine de dostlar var, dostlarla muhabbet var.
Yani <laughs> bir şekilde.
Bu muhabbet elimizden alamayacaklar.